Çok eski, bu Beyaz Dere'nin çok güzel bir hikayesi var. Çok eski zamanlarda, bundan yüzyıllarca önce bu derenin kenarında iki tane köy varmış. Bu iki köy arasında dargınlık var. İki köy birbiriyle konuşmuyormuş. Ama bu köyden bir kızla bir oğlan birbirini sevip evlenmek istiyorlarmış. İki köy de düşman olduğu için onların evlenmesine müsaade etmiyormuş. Bir gün kızla oğlan kızmışlar ve kaçmışlar. Bir o köyden gelip bu derenin orta kenarında buluşmuş. Öbür gelin de öbür taraftan gelmiş. Bu derenin altında buluşmuşlar ve evlenmişler. İki köy de onları takip etmiş. Demişler ki niye biz dargınız, barışalım demişler ve hep dost olmuşlar. Ve iki köyün insanı hep birbirine sarılmış. Şimdi siz de sevdiklerinize sarılın burada. Evet. <laughs> Evet, teşekkürler.